Merhabalar öncelikle. İsmim Hamit Aydoğan. Yaklaşık 3 yıldır EATON fabrikasında çalışmaktayım. 9. ayın 23'ünde ortada hiçbir şey yokken personele çağrılıp işinize son verildi denildi. Bir açıklama yapılmasını istedik ama hiçbir şekilde samimi olarak bir açıklama yapılmadı. Sonradan öğrendik ki işverenle sendika bir araya gelerek kendi aralarında aslında yasal olmayan TİS görüşmelerinin dışında bir protokol imzalandığını ve bütün sendika personelinin ve bundan bir nolu şube başkanının Ahmet Baran'ın ve genel merkezinde haberi olduğunu anlaşıldı. Biz bu protokolü resmi olarak da görmüyoruz. Biz bu protokolü da desteklemiyoruz, onaylamıyoruz da. Biz işimizi geri istiyoruz. Buradaki çalışan arkadaşlarımızın da bu çıkışlardan ben hiçbir şekilde adaletli bir çıkış olduğuna inanmıyorum ve hiçbirinin de bunu hak etmediğine inanıyorum. Şubeyi ve özellikle genel merkezi bu süreçte göreve davet ediyorum. Teşekkürler.